Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle yeni bir dersle birlikteyiz. Bugün AYT coğrafya konularından bir tanesi. Biyoçeşitlilikten, bundan sonraki konu biyomlar, ekosistem gibi konulardan bahsedeceğiz. 11. sınıf konusu biliyorsunuz bunu. Buna göre hareket edeceğiz. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Biyom nedir, biyoçeşitlilik nedir? Onlardan bahsedelim ilk önce. Biyoçeşitlilik bir bölgedeki çeşitli özelliklere sahip bitki ve hayvan türleriyle mikroorganizmaların sayısını ve bu canlıların birbirleriyle oluşturdukları ilişkileri ifade ediyor. Neymiş arkadaşlar? Bir bölgedeki çeşitli özelliklere sahip bitki ve hayvan türleri, mikroorganizmaların sayısı, bu canlıların birbiriyle olan ilişkilerine biz biyoçeşitlilik diyoruz. Ekosistem, biyom, habitat ne? Bir de onlara bakalım arkadaşlar. Ekosistem belli bir bölgede var olan canlı ve cansız varlıkların birlikte oluşturduğu sisteme ekosistem deniliyor. Biyom ise benzer bitki ve hayvan topluluklarını barındıran ortak yaşam alanına biyom denilir. Habitat ise yaşam adresi, yani bir canlının yaşayabildiği ve üreyebildiği ortama habitat diyoruz. Adaptasyon, uyum, yani arkadaşlar bitki ve hayvan türlerinin yaşamlarını devam ettirebilmek için iklim koşullarına ve çevre şartlarına uyum sağlamasıdır arkadaşlar. Flora, fauna <clears throat> belli bir coğrafi alanda bulunan bitkilerin tamamına flora, hayvan türlerinin tamamına ise fauna diyoruz. Popülasyon <coughs> belli bir bölgede yaşayan aynı türe ait bireyler topluluğuna popülasyon deniliyor. Coğrafya öğretmeni Murat Bey, öğrencileri Meltem, Ahmet ve Zehra'ya birer araştırma konusu vermiş. Bu konularla ilgili hazırladıkları ödevleri bir sonraki derste arkadaşlarına sunmalarını istemiştir. Murat Bey araştırma ödevi olarak Meltem'e bir türün bireylerinin yaşamsal faaliyetlerini en iyi şekilde devam ettirebildiği ve türün arandığında en kolay bulunabildiği yaşam yeri konusunu, Ahmet'e belli bir bölgede yaşayan ve birbirleriyle daima etkileşim içinde olan canlılarla bunların herhangi bir şekilde cansız çevreyle ilişkilerini meydana getirdiği yapı konusunu, Zehra'ya belirli bitki ve hayvan türlerinin bölgesel düzeyde oluşturdukları ve kendilerine özgü özellikleri olan büyük toplulukların konusunu vermiştir. Buna göre öğrencilerin araştıracakları konular aşağıdaki kavramlardan hangileriyle doğru olarak ilişkilendirilir? Evet. Çok güzel. Ne cevabımız arkadaşlar? İlki habitat, ikincisi ekosistem, üçüncüsü biyom. Yani Meltem'e habitatla, Ahmet'e ekosistemle, Zehra'ya biyomla ilgili bir konu verip onlarla ilişkilendirmiştir.
Evet, canlıların biyosfer ne bu arada? Canlı küre biliyorsunuz. Canlıların doğal ortam içerisinde yaşadığı küre olan biyosfer, litosfer, atmosfer, hidrosfer ile etkileşim halindedir. <coughs> Biyoçeşitliliğin yeryüzüne dağılışını etkileyen faktörler şunlar arkadaşlar. Fiziki faktörler var. Bunlar iklim, yani ışık, sıcaklık, rüzgarlar, nem ve yağış, yeryüzü şekilleri, yükselti, dağların uzanışı, bakım, sular ve toprak yapısı. Paleocoğrafya var, kıtaların kayması, iklim değişikliği, biyolojik faktörler var, insan faaliyetleri ve diğer canlılar. İlk önce fiziki faktörlere bakacağız arkadaşlar. Fiziki faktörler biyoçeşitliliğin oluşmasında oldukça önemli bir etkiye sahip. Canlıların beslenme, büyüme, üreme gibi yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmesi için yeryüzünde şartların elverişli olması gerekiyor. Yani sıcaklığın uygun olması gerekiyor, ışığın uygun olması değil mi arkadaşlar? Yaşam kalitesi açısından en uygun imkanlara sahip ortamlarda canlıları büyüyorlar, ürüyorlar, kapasitelerini artırıyorlar. Bu imkanlardan uzaklaştıkça yaşamsal faaliyetler açısından şartlar zorlaşıyor. Canlılar yaşamdan da uzaklaşıyorlar, hatta kopuyorlar arkadaşlar. İklim bunlar içerisinde en önemli faktör. İklim biyosferdeki biyoçeşitliliğin oluşmasında ve dağılışında belirleyici faktör. Yeryüzünde benzer bitki ve hayvan topluluklarının dağılışıyla iklim kuşakları arasında benzerlik var arkadaşlar. Sıcaklık ve yağış, karalarda yaşayan canlıların dağılışını etkileyen en önemli iklim elemanı. Yeryüzünde biyoçeşitliliğin en fazla görüldüğü yer, yıl boyu sıcak ve nemli olan ekvatoral iklim bölgesi. Ne diyoruz o zaman? Ekvatoral iklim bölgesi biyoçeşitliliğin dünyada en fazla olduğu yer. Nedeni ne? Yıl boyunca sıcak ve nemli. Burada çeşitli canlılar yaşıyor. Ekvatoral iklimde yağışın fazla olması, yağmur ormanlarının yanı sıra orman altı bitki örtüsünde son derece zengin bir bölgeyi ortaya çıkarmasını sağlıyor. Sıcaklık yüksek olduğu bölgede yapraklarını dökmeyen ağaçlar yıl boyu meyve veriyor. Bu durum otçul ve etçilerin bölgede yoğunlaşmasına neden oluyor. Yani arkadaşlar bitki çeşitliliği ne kadar fazlaysa canlı çeşitliliği de o kadar fazla oluyor. Ne kadar bitki o kadar canlı. O şekilde düşündüğümüz zaman canlı çeşitliliğinin, yani biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yer ekvatoral iklim bölgeleri. Çöl ikliminin yağışın az ve bitki örtüsünün cılız olması canlıların yaşam şartlarını olumsuz etkiliyor. Biyoçeşitlilik de giderek azalıyor. Kutup ve tundra ikliminde düşük sıcaklık biyoçeşitliliğin azalmasına neden oluyor. İklim ve iklim hayvanların göç hareketlerini de etkiliyor arkadaşlar. Örneğin yağışların yaz mevsiminde yoğunlaştığı savaş iklim bölgelerinde yaşayan hayvanlar kurak geçen kış döneminde bölgeden göç ediyor. Hani bu belgesellerde izliyorsunuz, hayvanlar göç ediyor arkadaşlar. Bu durumun nedeni sıcaklık ve yağışla alakalı bir durum. O da bitki örtüsünü etkiliyor tabii ki.
Her canlının türünün yaşayabileceği uygun bir sıcaklık değeri vardır. Bu değere optimum sıcaklık denir. Yani canlının vücut sıcaklığına uygun sıcaklıkta yaşam alanı vardır arkadaşlar. Şimdi bitkiler sıcaklıkta azalmaya bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru geniş yapraklı, karışık yapraklı, iğne yapraklı ağaçlar şeklinde kuşaklar oluşturuyor. Orta kuşakta bitkiler karışık. Bakınız 0-30 derece enlemlerinde geniş yapraklı ağaçlara, 30-55 derece enlemi arasında kuzey yarımkürede karışık yapraklı ormanlara, 55-65'te iğne yapraklı ormanlara, 65-75'te tundralara, 75 sonrasında tok doğan kara yani kalıcı kara rastlıyoruz. Rüzgarlar polen ve tohumlarının taşınmasını sağlayarak bitkilerin yayılışını, sıcaklık ve nemi taşıyarak bitki ve hayvan dağılışını etkiliyor. Bakınız rüzgarlar ne yapıyormuş? Polenleri taşıyormuş, tohumları taşıyormuş, bitkilerin yayılışını, dağılışını etkiliyormuş. Nemi, sıcaklığı bir yerden başka yere taşıdığı için hayvanların dağılışında da etkiliyor. Yeryüzü şekillerine baktığımızda <clears throat> doğal faktörlerden. Yeryüzü şekilleri canlıların dağılışını etkileyen faktörlerden biri. Yükseltiye bağlı olarak sıcaklık ne yapıyor? Azalıyor. Bir noktaya yağışın artması bitki ve hayvan türlerinin bir dağ yamacı boyunca çeşitlenmesini sağlıyor. Yani bakı etkisiyle de bitki ve canlı türleri de değişebiliyor. Yükselti arttıkça arkadaşlar geniş yapraklı, karışık ve iğne yapraklı orman ile dağ çayırları şeklinde kuşaklar oluşturuluyor. Çünkü yükseklere doğru çıkıldıkça sıcaklık azalıyor. Yer şekillerinin engebeli olduğu bölgelerde iklimin kısa mesafede değişmesi, çeşitli iklim tiplerinin görülmesi biyoçeşitliliği artırıyor. Yani yükseltinin bir anda arttığı, eğim engebenin bir anda arttığı yerde iklim çeşitliliği fazla olduğu için bitki çeşitliliği fazla oluyor. Bitki çeşitliliği fazla olduğu için canlı çeşitliliği doğal olarak fazla oluyor. Yine dağların uzanış doğrultusu da alakalı arkadaşlar. Canlıların dağılışında farklılıklar oluşturuyor. Mesela dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde yağış miktarı daha fazla oluyor. Diğer yamaçta yağış miktarı daha az oluyor. Yani dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde kıyıda canlı çeşitliliği fazlayken iç kesimlerde canlı çeşitliliği azalıyor. Dağların denize dönük yamaçlarında yine canlı çeşitliliği daha fazla oluyor. Çünkü o yerde nem fazla, nem fazla olduğu için yağış fazla, yağış fazla olduğu için bitki fazla, bitki çeşitliliği fazla olduğu için de arkadaşlar canlı çeşitliliği fazla oluyor. Sular dediğimizde sular da canlıların dağılışında çok önemli bir etken. Çünkü sular yaşam kaynağı biliyorsunuz. Suların yeryüzüne dağılışı canlılar arasında sıkı bir ilişki var. Su kendi içinde yaşayan canlılar için de bir yaşam alanı oluşturuyor. Karada yaşayan canlılar için hayat demek.
Yine aynı şekilde toprak canlıların dağılışını etkiliyor. Toprak tüm canlıların vazgeçilmez kaynağı durumunda. Bitkiler için önemli bir kaynak, hayvan türleri için ise apayrı bir öneme sahip oluyor. Bazı hayvanlar yaşamlarını sürekli toprak içinde sürdürürken bazıları ise yaşamlarının belli bir kısmını toprak içinde yaptıkları yuvalarda sürdürüyorlar arkadaşlar. Evet, paleocoğrafik faktörler canlıların yeryüzüne dalışında bugünkü çevre şartlarının yanı sıra kıtaların hareketleri, özellikle son jeolojik zamanda meydana gelen iklim değişiklikleri de etkili olmuş. Evet, kıtaların kayması teorisine baktığımızda arkadaşlar benzer bitki hayvan topluluklarını kıtaların farklı kenarlarında görüyoruz. Bu da neyi gösteriyor arkadaşlar? Yapboz gibi aynı türden canlı türlerinin fosillerini kıtaların komşu kenarlarında görmemiz bu kıtaların birbirinden ayrıldığını bize gösteriyor. Kıtaların kaymasında jeolojik zamanlarda meydana gelen yer kabuğu hareketlerine bağlı olarak kıta ve denizlerin dağılışında önemli değişiklikler meydana geliyor. Birinci jeolojik zamanda Pangea adı verilen tek bir kıta ve bu kıtaya çevrilen büyük bir okyanus bulunmakta. Bu kıta magmadaki konveksiyonel hareketlerin etkisiyle zaman içinde parçalanarak arkadaşlar çok sayıda kıtaya bölünmüş. Kıtalardan birbirinden ayrılması yeryüzündeki bitki ve hayvanların bulunduğu sahalarında birbirinden uzaklaşmasını beraberinde getiriyor. Kıtalarda görülen bu uzaklaşma farklı canlı türlerinin ortaya çıkmasına da neden oluyor arkadaşlar. İklim değişiklikleri dediğimizde arkadaşlar iklim değişikliği canlıların dağılışını doğrudan etkileyen bir faktör. Bu değişiklik bazı canlıların yayılış alanlarının daralmasına, bazılarının daha geniş alanlara yayılış göstermesine, bazılarının yeni iklim koşullarına uyum sağlamayarak yok olmasına neden oluyor. Ne yapıyorlarmış arkadaşlar? Eğer iklim değişikliği meydana gelirse bir canlı ya ona uyum sağlıyor, ya uyum sağlayamayarak göç ediyor ya da yok oluyor. Ya da ne yapıyor arkadaşlar? Uyum sağlayabiliyor. Ona çok uygun bir koşul daha da yaşam alanını genişletebiliyor. Örnek verebilir miyiz? Mesela arkadaşlar mamutlar bu o dönemdeki buzul döneminde yaşıyorlar. İklim değişiklikleri sonucunda mamutların türleri yok oluyor. Tersiyede sıcak ve nemli iklim şartlarına bağlı olarak tropikal yağmur ormanları daha geniş alanlara yayılmış. Çöl ormanları ise çöl alanlara daralmış. Son jeolojik zamanda buzullaşma sonucu canlıların çoğu ekvatora doğru göç etmiş arkadaşlar. Buzulların erimesiyle canlılar tekrar kutuplara ve dağların yüksek kesimlerine doğru göç ediyorlar arkadaşlar. Jeolojik zamanlar boyunca birçok kez iklim değişikliği yaşanmış. Bu olaylar sonucunda birçok canlı türü yok olmuş. Dinozorlar ve mamutlar yok olan canlı türlerinden birkaçı sadece arkadaşlar.
Evet, deniz seviyesindeki değişiklikler karaların ayrılmasına veya birleşmesine de neden oluyor arkadaşlar. Örneğin son jeolojik zamanda deniz seviyesinin alçalmasıyla Bering Boğazı kara haline gelerek Alaska ile Sibirya'yı birbirine bağlamış, buradan canlı geçişleri gerçekleşmiştir. Hatta bazı bilim adamları ne diyor? Kızılderililer Türktür diyor. Orta Asya'dan diyor Amerika'ya geçmişlerdir. Bu şekilde hareket etmişlerdir diye kanıtlar ortaya koymaya çalışıyorlar. İklim değişikliği bazı canlıların yaşam alanlarını da etkileyebiliyor, ya daraltıyor ya da ne yapabiliyor? Genişletebiliyor. Günümüzde küresel ısınma ve iklim değişikliği sonucu bazı canlı türleri ortadan kalkabileceğini veya yaşam alanı açısından elverişli koşulların bulunduğu sahalara kayabileceğini söylemek mümkün olabilir arkadaşlar. Evet, 2015 LYS sorusuna baktığımızda bilimsel çalışmalar orta kuşaktaki biyoçeşitliliğin 100-135 bin yıl önce çok farklı olduğunu ortaya koymuş. Yapılan polen analizi ve relikt bitki topluluklarının değerlendirilmesiyle o dönemde daha gür bitki örtüsünün bulunduğu sonucuna ulaşılmıştır. Buna göre sözü edilen farklılığın nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Deniz seviyesinde görülen değişimler, toprak oluşum hızının değişmesi, küresel iklimde görülen değişiklikler, epirojenik hareketlerin yavaşlaması, kıtaların konumlarının değişmesi. Ne olmuş arkadaşlar? Onların yaşam alanları başkaymış, yaşam alanları değişmiş. Temel faktörümüz neydi? Evet, iklim değişiklikleri meydana gelmesi idi. Biyolojik faktörler canlıların yeryüzüne dağılışında insan faaliyetlerinin yanı sıra diğer canlıların da etkisi bulunmakta değil mi? Diğer canlılar, insan faaliyetleri yanında diğer canlıların da etkileri var. Evet, insan dediğimizde insanların yeryüzündeki bitki ve hayvanların dağılışına etkisi genelde olumsuz oluyor arkadaşlar. Çünkü insanların yaşam alanı geliştirdikçe diğer canlıların yaşam alanı ne yapıyor? Daralıyor. Arkadaşlar insan ilk çağdan itibaren çeşitli nedenlerle doğayı kullanıyor. Avcılık yapıyor, toplayıcılık yapıyor, bitki örtüsünü tahrip ediyor. Hele hele yerleşik hayata geçtikten sonra arkadaşlar kendinin yaşam alanını genişletmeye başlıyor. Tarım alanları açıyor. Bazı canlıların yaşam alanlarını olumsuz etkiliyor ve dağılışını etkileyebiliyor. Yani istediği hayvan türünü çoğaltabilirken insan istediği hayvan türünü ne yapabiliyor? Daraltabiliyor yaşam alanını. Örneğin evcilleştirebildiği hayvanların yaşam alanını genişletebilirken arkadaşlar evcilleştiremediği yaşam alanlarının hayvanlarının yaşam alanında ne yapıyor? Daraltıyor. Sanayi devrimiyle birlikte doğaya müdahalesi daha da artan insan canlıların dağılışına etkisi daha da belirginleşiyor. Bu anlamda günümüzde görülen aşırı avlanma, ormanların ve otlakların tahrip edilmesi, evsel ve sanayi atıklarının toprağa ve yeraltı sularına, Fosil yakıtların ise atmosferde kirletmesi beşeri faaliyetler ve canlı türlerinin azalmasına yol açarak biyolojik çeşitliliği olumsuz etkiliyor. Yani ne varsa insanda var, insan doğaya zarar veriyor. İnsanların çevreye etkisine baktığımızda, değil mi? Burada evet, çok güzel bir görsel arkadaşlar. Ne diyor? Ormanlar yeryüzünün akciğeridir. İnsanoğlu bu akciğeri bir şekilde sona erdiriyor. Yakıyor, bilinçli tarlalar açıyor, meralar açıyor, turizm alanına döndürüyor. İnsanlar bir biyoçeşitliliğe verdikleri zararlardan biri farklı canlı türlerin etkileşimine neden olmaklarıdır. Örneğin 1957'de Nil Nehri'nde yaşayan tatlı su levreği balık miktarını artırmak için Victoria Gölü'ne bırakılmış. Aşırı derecede çoğalan bu balık göldeki 400 yerel balık türünün yok olmasına, yani iyilik yapıyorum derken kötülük de yapabiliyor doğaya. Yani doğal dengeyi bozuyor arkadaşlar. Ekolojik dengeyi bozabiliyor insan. Mısır'da bulunan Süveyş Kanalı'nın açılması 17 Kasım 1869 ile Akdeniz ve Kızıldeniz arasında canlı geçişi başlamıştır. Bu göç olayı Süveyş Kanalı'nın açılması için büyük uğraşlar veren Fransız mühendis ve diplomatı Vicomte Ferdinand Maria de Lesseps adına Lessepian göç. Bu yolla geçiş yapan türlere Lessepiens göçmen olarak adlandırılmıştır. Kızıldeniz'den Akdeniz'e geçiş yapan Lesbiyen türleri hemen batıya yönelerek Afrika kıyılarına veya saat yönü tersinde Mısır, İsrail, Lübnan, Suriye ve Türkiye kıyılarını takip ederek yayılım göstermektedir. Bu türler gittikleri yerdeki canlılarla etkileşime girmektedir. Bunun sonucunda da bazı türler yok olmaktadır. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde insan faaliyetlerinin biyoçeşitliliğe olan olumsuz etkilerine daha az olması beklenir? İnsan faaliyetlerinin biyoçeşitliliği. Arkadaşlar, insan faaliyetleri deyince insanların yoğun olarak bulunduğu yerleri dışarı atacaksınız. Yani 1, 2, 4'ü dışarı attığınızda insan faaliyetlerinin az olduğu yerler 3 ve 5 numaralı yerde biyoçeşitlilik olan etkisi daha az oluyor insanların. <clears throat> Diğer canlıların etkisine bakarsak arkadaşlar, biyoçeşitliliği etkileyen etmenlerden biri de canlılar arasında etkileşim. Örneğin bazı kuş türleri bitki tohumlarını başka bölgelere taşıyor. Bazı bitkilerin yayılmasına etkide bulunuyor. Arılar aynı şekilde döllenmelere neden oluyor çiçeklerde. Çeşitli böcekler çiçekler arasında dolaşarak bitkilerin döllenmesini sağlıyor, değil mi arkadaşlar? Bazı otçul hayvanlar sürekli olarak sevdikleri bitkileri yedikleri için zamanla bitkiler azalıyor. Bunların yerine sevmedikleri bitkiler de yaygınlaşabiliyor. Yeryüzündeki coğrafi şartların değişimine bağlı olarak canlılar öncelikle değişen koşullara uyum sağlamaya, yani adaptasyona çalışıyor. Uyum sağlayamayanlar Yaşamları için gerekli coğrafi şartların bulunduğu bölgelere göç edebiliyor, göç edebilirse. Göç edemeyen, bu koşullara uyum sağlamayan canlılar da azalarak zamanla nesilleri tükenebiliyor. Evet, bazı alanlar işaretlenmiş. Canlıların yeryüzüne dağılışını etkileyen faktörler göz önünde bulundurarak soruları cevaplandırınız. Biyoçeşitliliğin 3 numaralı gösterilen alanda 4 numaralı alana göre daha fazla olmasının nedenleri. Burası ekvatoral iklimin görüldüğü Amazon Havzası, burası da 4 numara Sahra Çölü. Evet. Ne arkadaşlar? 3 numaralı yerde biyoçeşitlilik fazla Amazon Havzası'nda, çünkü burada günlük yıllık sıcaklık farkı az, nem fazla, yağış fazla, bitki örtüsü fazla, sıcaklık fazla değil mi arkadaşlar? Sıcaklığı diğer arasının ikisine karşı. Evet. Son jeolojik zamanda 1 numaralı ile gösterilen yerde bulunan Bering Boğazı ile Alaska. Bering Boğazı burada arkadaşlar. Burası Alaska, burası da değil mi? Sibirya arasında gerçekleşen canlı geçişlerinin nedeni ne arkadaşlar? Su seviyelerinin azalıp oranın karaya dönüşmesi değil mi? Su deniz seviyesinin alçalması, Bering Boğazı kara haline gelerek Alaska ve Sibirya birbirine bağlanmış. Buradan canlı geçişleri gerçekleşmiş. <clears throat> 2 numaralı yer Süveyş Kanalı biliyorsunuz. Açılması hangi denizler arasına canlı geçişini sağlamıştır? Burası Kızıldeniz, burası Akdeniz. Evet. Süveyş Kanalı ile Kızıldeniz ve Akdeniz arasında canlı geçişleri sağlanmıştır. 5 numaralı ile gösterilen canlı çeşitliliğin azalmasına hangi faktörler etkili olmuştur? Evet, 5 numaralı yerde canlı çeşitliliğine ne etkili olacak arkadaşlar? Küresel ısınma ile buzullar hızlı bir şekilde eriyecek. Bilinçsiz ve aşırı avlanma olacak. Buradaki buzullar veya kutupların olduğu yerde yaşayan canlıların çeşitliliği de azalacak. 6 numaralı yere baktığımızda 6 numaralı yer Hindistan'ın olduğu yer. Hindistan'ın kuzeye doğru hareket eden Asya kıtasıyla birleşmiş. Bu hareketin canlı yaşamına olan etkileri nedir? Yani buraya doğru hareket etmiş ve birleşmiş Asya kıtasıyla, kıtalar kaymış değil mi arkadaşlar? Evet, Afrika kıtasıyla birleşen Hindistan levhası buradan koparak Avrasya ile birleşmiştir. Bunun sonucunda Afrika ile bu parçasında yaşayan canlılar arasında bağlar koparken diğer yandan Hindistan kara kütlesi ile Avrasya karasında yaşayan canlılar arasında etkileşim meydana geliyor. Evet, insan etkisine bağlı olarak doğal sistemlerde meydana gelen değişimler bütün canlı yaşamını ciddi oranda etkiler. Bu etkinin artarak devam etmesi halinde doğal sistemlerde geri dönülmez sorunların yaşanacağı öngörülmektedir. Aşağıdakilerden hangisinin devam etmesi durumunda gelecekte bu sorunlar daha fazla ortaya çıkacaktır? A. Enerji üretiminde fosil kaynakların kullanımının teşvik edilmesi. B. İhtiyaç duyulduğu kadar tüketim yapılarak israfın önlenmesi. C. Enerji verimliliği yüksek teknolojilere geçilerek enerji tasarrufunun sağlanması. D. Mevcut ormanların korunması ve ağaçlandırma faaliyetlerinin artırılması. E. Atıkların geri dönüştürülerek tekrar kullanımının sağlanması.
Evet. Ve bu sorunlar yaşandığında gelecekte hangi sorunlar daha çok ortaya çıkacak arkadaşlar? Enerji üretiminde fosil kaynakların kullanımının teşvik edilmesi eğer devam ederse arkadaşlar bu sorunlar devam edecek ve geri dönülmez. Çünkü fosil yakıtlar kullanıldığında tekrar geri dönemiyor arkadaşlar. Tropikal yağmur ormanları bitki ve hayvan türleri bakımından dünyanın en zengin alanlarıdır. Bu alanların tür bakımından zengin olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? A. Mutlak konumları. B. Sürekli yağış almaları. C. Su kaynaklarının bolluğu. D. Tarımın yaygın olması. E. Yıllık sıcaklık farklarının düşük olması. Evet. Bununla tarımın yaygın olmasıyla alakalı bir durum değil. Çünkü tarım arkadaşlar insanlar tarafından yapılan faaliyet. Konum var. Çünkü arkadaşlar 0-10 derece nemli arasında burada nem fazla, yağış fazla. Sürekli yağış alıyorlar. Su kaynakları bol, orada canlı çeşitliliği fazla. Sıcaklık farkı az ve nem fazla değil mi? <clears throat> Evet. İklim, yer şekilleri, su ve toprak canlıların yeryüzüne dağılışını etkileyen fiziki yani doğal faktörlerdir. Benzer bitki türleri ve hayvan topluluğunu barındıran yaşam alanlarına evet biyom denir. Her canlı türünün yaşayabileceği uygun bir sıcaklık değeri vardır. Bu değere optimum değil mi? Sıcaklık deniliyor. Yeryüzünde biyoçeşitliliğin en fazla görüldüğü yer yıl boyu sıcak ve nemli olan ekvatoral ya da tropikal iklim bölgesi. Arkadaşlar polen ve tohumların taşınmasını sağlayarak bitkilerin dağılışını etkiliyor. Arkadaşlar hem rüzgar hem de bitkiler bunu yapıyor değil mi? Canlılar yapıyor. Hani uçan canlılar. Evet, doğru yanlış. Son yıllarda bitki ve hayvan türlerinde artış görülmektedir. İnsanların faaliyetleri, sanayi faaliyetleri artınca bitki ve hayvan türlerinde artış değil de ne görülür arkadaşlar? Azalma görülür. Kutup ve tundra ikliminde görülen düşük sıcaklıklar biyoçeşitliliğin azalmasına neden olur. Evet. Belirli bir coğrafya alanında bulunan bitki türlerinin tamamına fauna denir. Hayır, flora denir. Değil mi? Hayvanlara fauna deniliyor. Jeolojik zamanlar boyunca birçok kez iklim değişikliği yaşamış. Bu olaylar sonucunda birçok canlı türü yok olmuştur. Evet, mamutlara, dinozorlara örnek vermiştik. Belirli bir bölgede yaşayan aynı türe ait bireyler topluluğuna habitat denir. Habitat o muydu arkadaşlar? Yaşam alanıydı değil mi?
Evet, yukarıdaki haritada işaretli olarak verilen yerlerin hangisinde biyoçeşitliliğin az olmasının sebebi kuraklıktır? Kuraklık. Nerede kuraklık yaşanır? Çöllerde yaşanır. Bakınız, ekvatoral iklim yağışlı. Değil mi? Kaliforniya'nın olduğu yerde ılıman okyanusal iklim özellikleri de görülüyor. Akdeniz iklim özellikleri de görülüyor. Arkadaşlar burası neresi? Batı Avrupa ılıman okyanusal iklim. 4 numara muson iklim ama 2-3 numaralı olan yer çöldür. Kuraklık yaşanır. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği tehdit eden doğal kaynaklı faktörlerden değildir? Deniz seviyesinde değişme, doğal afetler, iklim değişiklikleri, doğal ortam türleri arası rekabet, tarımsal faaliyet. Tarımsal faaliyet doğal değil, beşeri değil mi? İnsanlar tarafından yapılıyor. Evet, yukarıda verilen özelliklerden hangileri adaptasyon olayına örnek olarak gösterilir? Develerin hörgüçlerine bolca yağ depolamaları, kaktüslerin gövdelerine bol miktarda su tutabilmeleri, makilerin yapraklarının kalın ve tüylü olması. Yani o yaşam koşullarına uyum sağlamaya çalışıyorlar. Develer hörgüçlerinde bolca yağ depoluyorlar, su depoluyorlar diyor arkadaşımız. Evet. Nedeni ne? Çünkü arkadaşlar o kuraklıktan etkilenmemek için. Kaktüslerin gövdesine bol miktarda su depoluyorlar. Çünkü kuraklık koşulları var. Makiler kalın ve tüylü çünkü yaz kuraklığına karşı su tutabilme özelliğine sahip olabilmek için. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği tehdit eden insan kaynaklı olaylardan değildir? Orman yangınlarının önlenememesi, erozyonla mücadelenin yetersiz olması, meraların aşırı otlatılması, sanayi atıklarının doğaya arıtılmadan bırakılması, volkanik faaliyetler sonucu bazı bölgelerin lavlarla örtülmesi. Tabii ki volkanik faaliyetleri insanlar meydana getirmiyor, değil mi? Aşağıdakilerden hangisi bir yerde coğrafi koşulların olumsuz yönde değişmesi durumunda canlılarda görülen durumlardan biri değildir? Göç edemeyen canlıların evcilleşmesi, canlıların uygun yaşam ortamlarına göç etmesi, göç edemeyen canlıların neslinin azalması ya da yok olması, canlıların zorlaşan doğal koşullara karşı dayanıklarını artırıcı özellikleri geliştirmeye çalışması, canlıların değişen ortama uyum sağlamaya çalışması. Evet, burada olumsuz yönde değişmesi durumunda canlılarda görülen durumlardan biri olmayan göç edemeyen canlılar evcilleşmesi, hayır göç edemediği için değil, saldırgan olmayan, insana uyum sağlayan, insana fayda sağlayan hayvanları insanlar evcilleştiriyor. Faydası olmayan hayvanları ya da evcilleştiremediği hayvanları evcilleştirmiyor doğal olarak. Evet arkadaşlar, bir dersimizi de bu şekilde sonlandırdık. Tekrardan görüşmek üzere. Sadece emeğe saygı duyuyorum arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın.